Evet Aytu, çok sert bir hava var yine. Bugün zor bir savaş vereceğiz. Rast gelsin.
Ona...
Oha bak mercanı yemiş.
Oo.
Görüyor musun köpek balığını?
Evet gördüm.
Uzun zamandır hasretiz. Ay maşallah. Vay bir canavar. İşte bu. Aa bak bir de iğne var. Haydi rast gelsin Aytu.
Haydi rast gelsin. Bir canavar geliyor sanki. Öyle bir şeyler yapıyor.
Aytu ne bu?
Evet. Son yem.
Son balık.
Son balık.
Başka yem yok. Evet Aytu. Akşam oldu, hüzünlendik biz yine değil. Saat 3.30-4 oldu şu anda. Arkadaşlar petrol ofisine gittim, mazot aldım. Bakın. Benim iki tane depom var, 300'den 600 litre. Yani bu kayın 600 litre alıp ondan sonra 10 gün falan çalışırım. 10 gün çalışır 600 litreyle. Dün 60 litre mazot aldık. Huylandım. Dün çalıştık. Lan dedim bir emniyet olsun diye. Depolar bitmişti çünkü. Mazot alayım dedim. Bakın burada 17 litre mazot var. 20 litre değil bu çanta. 17 litre bilmiyorum. Yalan olur şimdi. Ya buna verdiğim para 150 lira. Az evvel petrolüsüne yine zam gelmiş. Kaç para dedi? 8600 lira olmuş mazot arkadaşlar. Bugün yine 25 kuruş zam gelmiş gece. Bugün günlerden ne Aytu?
Salı.
Salı. Salı ne salı? Hangi salı? Eylül'de mi? Ekim'deyiz değil mi biz? Ekim'in kaçı? Şu anda uyuyoruz. <laughs> 19 Ekim arkadaşlar.
19.
Bugün 25 kuruş daha zam gelmiş. Hayırlı uğurlu olsun. Yani şu mazot vallahi kürdan gelir bizim kıyıya. <laughs> Yapacak bir şey yok. Hepimize rast gelsin. Şimdi kalamarlarımızı çıkarıyoruz. Ay var. Ay nerede? Aycık. Aycık karşıda bakın. Nokta ben de buradan görüyorum kamerada. Ayna takım atacağız. Allah yardımcımız olsun. Rast gelsin.
Evet.
Evet Aytu, çok sert bir hava var yine. Saat 4 o 5 oldu herhalde. İkinci takımı atıyoruz. Bugün zor bir savaş vereceğiz. Rast gelsin.
Rast gelsin.
Evet Aytucuğum. Aytucuğum. Arkadaşlar gece 4'te takım attık. Zaten görüntüleri var. İzleyeceksiniz. Fakat şu anda saat 2. Yani öğlen 2. Kahvaltımızı yaptık. Yemeğimizi yedik. Patates kızarttık. Çayımız şu anda var. Saat 2 oldu, hala bekliyoruz. Şu anda hava ağır ağır düşüyor. Sabah çok sertti. Zaten sert de attık. Ama zemin taşlık olduğunda takımları çekmek çok zor oluyor. O yüzden biz de bu saatlere kadar kaldık. Şimdi artık yapacak bir şey yok. Gideceğiz çünkü balık bozuk varsa.
Unutmayın. Bunu devamlı söylüyorum. Parakat atacak olanlar mercan balığı avında, litrin olur, mercan olur, kırmızı balık avında bülbül ile bir de mutlaka ay aydınlıklarını takip etmeleri gerekir. Çünkü mercan balığı ayda yürüyen bir hayvandır. Bunu her videomda dile getiriyorum. Güzel zeminleri buldum mu 85, 90, 100 metreler bandında. Kuzey Ege'de bu şekilde. Ege'nin Güney Ege'ye kadar böyle avcılıklar yapılır ve olur da derin su eteklerinde. Size de tavsiyem bu şekildedir. İnşallah takımları çekeceğiz. Gecenin bereketi olur olmaz. Balıkçılık bu. Yani illa olacak diye bir şey yok ama muhtemelen olur. Bugün de öyle 10-15 kilo balık yakaladık mı bizden iyisi yok.
Allah bereket versin.
Artık yola çıkıyoruz. Şu çayımız bitsin. Ava devam. Rast gelsin.
Nasip etsin. Evet.
Haydi haydi bismillah.
Haydi bakalım. Haydi bismillah. Yo maşallah.
Haydi bu ne?
Evet. Güzel balık.
Taştan çıkarmış.
Evet.
Nasıl dolanmış bakar mısın? Aman yavrum, aman yavrum, aman. <laughs> Arkadaşlar bugün olacak bu iş.
Maşallah.
Haydi rast gelsin.
Haydi rast.
Aha. Sinarit geldi.
Aha.
Oha bak mercanı yemiş.
Oo, mercanı yemiş.
Vay
Vay be, yeni de yemiş daha. Aa, maşallah.
Şuraya bak. Şıkır şıkır. Güzel. Aha. Görüyor musun?
Evet.
Hemen şuradan
Maşallah.
yine bir kedi köpek balığı. Bir tane evet. Aytu.
Evet.
Görüyor musun köpek balığını?
Evet, gördüm.
Uzun zamandır hasretiz. Hasret kaldım gözlerine. Ay maşallah. Vay bir canavar. İşte bu. Aa bak bir de iğne varmış kuyruğunda. Görüyor musun?
Evet, koparmış. Evet.
Nasıl?
Güzel.
Ne kadar güzel ya.
Güzel bir canavar.
Şuna bak, şuna bak. Bırak kepçeyi, ben onu var ya gırtlağından alırım Aytu.
Çok güzel bir hayvan.
Ay. Son iğne, son balık. Ne zaman ne geleceği belli olmuyor. Bak kanadına takılmış. Ay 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 ay. Yapma yapma yapma. Bize ah. Ay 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 ay. Çıktı mı?
Çıktı.
Evet. Şimdi bunu almamız lazım. Çekiyor mu Aytu?
Evet.
Emin son kararı.
Kapatayım mı? Evet.
Ben bunu alırım ben. Hey! Ay. Yapma, yapma kuzum, yapma çiçeğim.
<laughs>
Ya, adam arıyor valla. Dur evladım, dur yapma. O da can derdinde, ne yap? O da can derdinde. Aytu.
Tamam.
Evet Aytu, bu nasıl ama, bu nasıl?
Güzel. Çok güzel.
Beklenmedik canavar. Koçum benim. Ne yapalım, biz ekmeğimizdeyiz kardeş. <laughs>
<laughs> Maşallah.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir köpek.
Maşallah.
Aytu şunun güzelliğine bak.
Evet.
Bayılıyorum bu hayvana ya. Milyonlarca yıldır yaşayan bir canavar. Oo, tadından da yenmiyor. Haydi bakalım Aytu, çok güzeldi bu balık.
Haydi rast gelsin.
Oh, nasıl Aytu? Bir daha bak. Evet arkadaşlar, takım koptu. Bu takımlarda hiçbir şey gelmedi. Artık umudumuz bitmişti. Bir takımımız daha var. Yani bu takımlarda umudumuz bitti. Bir takımımız daha var denizde. Şimdi onu çekmeye gideceğiz. İki takımda bir mercan, bir sinarit, bir köpek geldi, değil mi? Güzel. Mi? Değil. <laughs> Yani güzel değil. Ticari olarak yoksa görsel güzelliği evet gerçekten. Hele şu son köpek tadından yenmez. Ama ticari olarak baktığımda yani bizi tatmin etmeyecektir. Köpek daha geldi. Şimdi öbür takımlara gidiyoruz. Şu güzel köpekten, köpek diyorum köpekten sonra. Haydi rast gelsin, devam.
Haydi rast gelsin.
Şimdi takımın sonu.
Ay maşallah.
Evet.
Vereyim bir tanesini.
Nasıl?
Güzel bu.
Çok. Takımın sonu artık. Daha denizdeyiz tabii. Henüz bitmedi maç. Bunda bir şey daha var Aytu. Aa.
Maşallah.
Aytu ne oluyor böyle?
Evet.
Taşlardan çıkarıyoruz.
Taştan çıkıyor.
Baksana yaralanmış. Oldu iki. Bir şey daha var aşağıda Aytu.
Tamam. Ey maşallah.
Ama bu değil.
Evet.
Daha aşağıda balığı görmedim.
Daha da aşağıda.
Ne olduğunu da bilmiyorum. Biri bir şey. Nasıl?
Güzel.
Oldu 3.
Güzel.
Bak son iğneler. Evet Aytu. Neymiş bu? Yapma be.
Evet Aytuğ dışarı çıkabilir. Ama bu da değil. Bak bu da değil. Gördün mü? Dizmiş burada.
Evet.
Ama bu değil.
Daha da aşağıda.
Yani hayır hayır, o çekilen bu değildi galiba. Griydi o. Ama taşta biliyor musun? Bakayım. Bu mu acaba? Bu galiba lan. Evet, al bunu Aytuğ. Çok iri bir şey değil. Küçük bir şey ama bu büyük galiba ya. Ay maşallah. Kaç oldu? 4 mü?
Evet.
<laughs> 2 dakikada 4. Şuraya bak. Maşallah. Hadi bakalım neymiş görelim. Belki de bu değildi. Bakacağız. Ben şimdi anlarım. Elimi alayım. Evet. Oymuş Aytuğ. Hadi bakalım.
Oymuş. Haydi rast gelsin.
Rast gelsin. Vay vay vay. İyi, yarım kilo var.
Maşallah.
Güzel. Var mı?
Güzel balık.
Gitti geldi. Ah, onun bir şey daha var ama köpeğe benziyor. Dur bakalım neymiş. Haydi bakalım.
Haydi rast gelsin. Vay be.
Taşa girmiş bu. Ben de taşı sökmüşüm. Ama bunu ahtapot yemiş. Biz yeriz be ya, ne olacak? Ahtapottan daha iyi ağzımız var. Kırmızı listos.
Haydi rast gelsin.
Evet, bugünlük bu kadar diye düşünüyoruz ama son anda güzel bir balık geldi. Kaç balık geldi. Zaten bunları şimdi çıkaracağız tek tek. Göstereceğiz. Takımlar çok zor yerler, havada sert. Fakat takımlarımız bitti. Bunları tek tek gördünüz. Ancak son 3 kalamarımız var. Hani gün doğumundan gün batımına avdan vazgeçmeyeceksiniz mantığıyla o 3 tane yemle diyorum belki bir sinarit çeldirebiliriz. Onun için şimdi takımı bitirdik. Mera'ya gidiyoruz. Mercan merası, sinarit merasına. Son 3 yemimizi orada kullanalım diyoruz. Parakatımız bitti arkadaşlar. Biz eğlendik. Bugün güzeldi. Güzel. Şurada köpeği göster Aytuğ.
Evet. Köpeği buraya yatırdık.
Güzel dev bir köpeğimiz var gerçekten. Bu ayda normalde olmaz. Hayret. Ondan sonra ben de şaşırdım. Onun haricinde güzel mercanlarımız var. Onları da sahnede göster Aytu istersen.
Evet. Mercanlarımız burada daha canlılar. Onları da biraz sonra bize yatıracağız.
Onları livara koy ayrıca. Tamam, bu kadar. Bak şurada bir şey daha var Aytu. Bu ne?
Vitrin mercana benziyor ama.
Evet. Şimdilik bakalım. Bu kadar. İnşallah canlı yemde bir şeyler yaparız.
İnşallah. Rast gelsin.
3 kalamarımızın parakatları çektik hemen. Köpeğimizi tuttuk. Mercanlarımızı tuttuk. Bir de sinarit. Gerçi sinarit de var değil mi?
Var var, bir tane sinaritimiz var.
Ya 3 tane yemi de var. Bir de onlardan tutalım bakalım. Aynen rast gelsin Aytu.
Haydi rast gelsin. Evet.
Aytu nasıl? Hemen
Güzel bir balık.
komple çek, göster şeyi de arkası. Görüntüye bak Aytu. Taş böyle yatacak.
Evet.
Takımımız aşağıda. Garmin'in aynası da aşağıda. Yani burada gelmesi lazım artık. Gelmiyorsa yuh. <laughs> Haydi rast gelsin.
Haydi rast gelsin. Mı geliyor? Bir canavar geliyor sanki. Öyle bir şeyler yapıyor. Ey maşallah.
Vallahi şaşırdım Aytu. Niye böyle yukarı çıkıyor?
<laughs>
He?
Kendi yukarı çıkıyor değil mi?
Terslik var bunda. Ne bu, akya mı acaba?
Olabilme ihtimali.
Yok. Yani akya böyle yapmaz. Allah Allah.
Şaka. Ama arada istiyor. Çıkıyor ama arada istiyor.
İstiyor. İstiyor. <laughs> İstiyor Aytu.
<laughs>
İstiyor. Aa!
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Aa! Parakatlardan sonra, köpekten sonra, mercandan sonra bu iyi geldi.
<laughs> Evet.
Vallahi gözümün ferri açıldı.
<laughs>
Hayır, epeydir tutamıyorum, sinir oldum.
Evet.
Ama çok zayıf geliyor ya. Niye bu kadar zayıf geliyor bu?
Şişmiş olabilir mi?
Arkadaşlar çok şaşkınım. Çok büyük bir kalamarımız vardı. Demin anlayamadım.
Balığın gelmesi lazım. Ama ne kadardır bilmiyorum. Haydi Aytu. Geliyor mu?
Evet, beklemedeyiz. Aynalama. Şu anda bakıyoruz. Şu anda bir göründü bir.
Evet Aytu. İki kalamarımız var. Birinin ucunda ne var bilmiyoruz. Çekiyoruz çekiyoruz gelmiyor. Vallahi ben yoruldum. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Kalamayı biraz açtık. Dedim çıkmasın diye ama balığı da çatlattık galiba. Baksana. Havalandı.
Çok havalandı, evet.
Evet.
Çok havalı bir balığa benziyor sanki bu.
Havalı havalı. Aytu ne bu? Hey yavrum benim.
Sinarit.
Neymiş bu Aytu?
Sinarit.
Ya havalı bir sinarit. Nasıl? Bırak kepçeyi.
Güzel balık.
Kepçeyle işimiz yok. Biraz seyredelim Aytu.
Çok güzel balık.
Epeydir tutamıyoruz. Aa, ağzında parakat var.
Aa, evet.
Vay vicdansızlar.
Bizim takımdan mı kaçtı acaba o?
Ya vallahi benziyor. Dur bakayım.
Destek bizimkine benziyor.
Arkadaşlar <laughs> bu şöyle bir durum izah edeyim hemen.
<laughs>
Daha önce parakata yakalanmış. Ama bu bölgelere parakat atan biz varız.
Evet.
Yani biz kaçırdığımız balığı tuttuk. Daha doğrusu kaçırdığımızdan haberimiz yok. Yine nereye gider? Bu arada iğneyi çıkarmaya çalışıyor.
Evet.
Aytu.
Aman abi.
Nasıl ama?
Çok güzel.
Nasıl ama?
Maşallah. Çok güzel.
Şöyle yapalım, çok iyi. Bu yol balığı. Bakar mısın? Sarı kulak dediğimiz. Güzel. Çok güzel. Çok beğendim. Sen?
Maşallah.
Devam. Haydi bakalım ikinci kalamarımızı atıyoruz.
Güzel güzel. Hadi. Haydi rast gelsin.
Eyvallah. Evet arkadaşlar, bugün hava çok sert. Bugün çok zorlandık. Hatta gece saat 5'te takım attık. Lakin hava sert diye 12'ye kadar çekemedik. Ne 12'si?
2'ye kadar.
1.30'a 2'ye kadar takım çekemedik. 2'de takımlara bastık ki siz seyredeceksiniz. 2'den 4'e 5'e kadar uğraştık yine. Çok uğraştık. Çok koptu. Çok takım bırakmadık. Ama çok hırpaladık. Meralarda hırpalandık. Yine 3-4 mercan aldık. 5 tane falan. Bir tane iri köpek balığı aldık. Sonra 3 yemimiz vardı dünden kalma. Canlı yem yaptık. İlk taşta bir şey alamadık. Iskatarlar geldi. Fakat şimdiki taşta bir güzel balık aldık. Seyredeceksiniz. Seyrediyorsunuz hatta ben anlatırken. Akabinde bir tek son yemimiz var. O da taşta. Yani neymiş? Gün doğumundan gün batımına avdan asla vazgeçmeyeceksin. Her şartta bir şeyler gelebilir. Ne oldu? Parakatlarımızı yaptık. Geldik bir de el oltasına bakıyoruz. Yani günümüzü dolu dolu yaşayıp İki oradan, üç oradan her daim bir avcılık oluyor. İnşallah son yemde yine güzel bir av bekliyorum. Burada var galiba balık. Olmasa da Allah bin bereket versin. Ama takımımız denize rast gelsin.
Rast gelsin. Evet. Son yem.
Son balık.
Son balık.
Başka yem yok.
Olsa demek ki daha da devam edebileceğiz.
Ya öyle bir şey yok.
<laughs>
10 tane olsa 10 balık ha. Ya tabii balıkçılık böyle bir şey.
Yok, nasip kısmet.
Yani ama o taşta yoktu. Bak bu taşta iki yemde ikinci balık şimdilik oltada.
İki balık.
Güzel. Bu da güzel bir balık. Evet. Bu da 2-3 kiloluk bir balık. Aşağıda çok balık var Aytu. Ama bizde yem yok Aytu. <laughs> Aşağıda balık var.
Maalesef. Var.
Olsun, çok güzel bir gündü. Bunu da aldık mı?
Aksiyonlu bir gündü.
Evet, gerçekten
Bol havalı bir gündü.
geldi. Ya seviyorum, sert havaları seviyorum aslında. Çünkü yani benim hoşuma giden en güzel şeylerden biri, en çok zevk aldığım böyle hani kimsenin yapamadığını yapmak.
Evet.
Çıkılmayan havalarda çıkmak. Hani herkesin çıktığı havada herkes çıkıyor. Yani herkesin çıktığı havada çıkmışız. Herkes bir şekilde uğraşıyor. Ama ben böyle yapılmamışsa çok hoşuma gidiyor. Zevk alıyorum. Bugün de öyle bir gün. Denize çıkan yok bizden başka. İki manyak. Nazlıcan ve Bedirhan. Sufi oltada geliyor.
Supi'yi evde, oltada mı?
Oltada oltada.
Tamam. Supi'yi de çekiyoruz şimdi.
Şimdi hal böyle olunca insan evet limana girerken ayrı bir haz duyuyor. O yüzden ben balıkçılığın bu tarafını çok seviyorum. E tabi geldi mi herkes gibi biz de seviniyoruz.
Tabii ki.
Ekmeğimiz eğlenceli oluyor. Para kazanıyoruz. Her şey içeride. Bu arada arkadaşlar gerçekten bu konuda çok ciddiyim. Yani bunu ciddiye alın. Cihazı aldıktan beri çok şey değişti. Cihazın farkı çok önemli. Ay maşallah bu da güzel. Nasıl?
Güzel balık.
Dur. Acele bu dursun şöyle dinlendirsin bizi.
Vay maşallah.
Nasıl ama?
Maşallah.
Kalamara bak ne hale getirmiş.
Evet. <laughs>
Vahşet. Vahşet. Hep öyle tersten. Bravo. Haydi al yukarı.
Haydi bak.
Ay maşallah. Yutturmuşuz bayağı.
Evet, bayağı bir yutmuş.
Evet arkadaşlar. Son iki yemimiz vardı. İki balık geldi. Allah bereket versin. Balıkçılıkta ne zaman ne olacağı belli olmuyor. Bu da o öbürü nerede Aytuğ?
Evet, şöyle. İki yem iki balık.
Evet, çok.
Her şey çok güzel olacak diyor ya.
<laughs>
Bizimki de güzel oluyor gerçekten.
Evet.
Daha mercanlarımız var. Daha resim çekeceğiz. Sen istersin.
Hı hı.
Yani arkadaşlar bugün güzel bir av yaptık. Şimdi limanımıza döneceğiz. Bugün doyduk. Bugün balığa doyduk.
Doyduk.
Allah bereket versin.
Bereket versin.
Cümleten herkese rast gelsin.
Rast gelsin.
Evet arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar öncelikle. Ki bu akşam olduğu için söylüyorum. <laughs> Tabii seyredildiği anı bilemem. Bugün iki tane kamışla yakaladık. Canlı yemle. Geri kalan parakatta geldi. Bu dev köpek de parakatta geldi. Biz bunu beklemiyorduk normalde. Bu ayda olmaz. Biz bunu tuttuk ama hani zamanı geçti. Fakat bu ihracata gidiyor ve serbest. Pamuk cinsi bir köpek balığı. 30 lira kilosu. Biz bunu geçen de söylemiştik ama en önemlisi böyle iri bir köpeğin gelmiş olması. Gerçekten çok güzel bir hayvan. Sinaritler ona keza ayrı güzel. Ama gün içinde bir gün önceden 3 tane canlı kalamarımız vardı livarda. Biz yine gece parakat attık. Çok sert bir havaya yakalandık. Limana döndük. 2'ye kadar bekledik gece 5'ten. 2'de mecburen gitti. Hani hava kalımı gittik. Parakatlarımızı aldık. Çok kopardık. Sert hava uğraştık. Olmadı. Hatta bir tane şurada bir lipsozumuz var. Şu da taşın içinden çıkmış. Gerçi bunu ahtapot yemiş ama yine de taşa sıkışmış. Biz parakatta asıldık. Bu halde geldi bu hayvan. Lipsoz parçalanmış. Yani aşağının şeyini düşünün. Hengamesini düşünün. O hengamede o parakatları zayiat vermeden kaldırdık. Güzel oldu. Avcılık güzel oldu. Sonrasında iki sinarit de çok daha başarılı oldu. Gelen köpek ayrı bir renk kattı. Bugün her telden çaldık tabir işte böyle. Güzel bir av oldu. İnşallah totalde Efe güzel bir editler. Size güzel bir görüntü çıkarır. Güzel bir seyredi sunar. Arkadaşlar cihazımız Garmin. Biz bunu söylüyoruz devamlı. Herkese de öneriyoruz. Özellikle gerçi bizim diğer cihazımız da Garmin. Bu da bizim kullandığımız 12 inçti. Bu da 12 inç. Bu 4012. Bu da ne yazıyor burada Aytu? Ben onu göremiyorum ama.
GPS Map XSV.
Bu da çörp aynalı bir cihazımız. Cihaz çok önemli. Satellite önemli, deep radar önemli. Güncel zamanda artık teknoloji çok daha iyi cihazlara imkan tanıyor. Bu da öyle. Çörp aynalı, başarılı bir cihaz. Zaten takım olarak tamamsanız avınız da her zaman böyle bereketli olur. O sebepten Bütün izleyenlerimize teşekkür ediyoruz. Abone olmayı unutmayalım. Like atalım. Yorumları okuyoruz. Bir arkadaşımız bugün şey yazmış. Tayraburun avcılık şekillerini. Evet, biz ayrı bir metot geliştirdik ama iri balık tutamıyoruz. Bizim yaptığımız şekilde olmuyor. Onun ayrıntıları varmış. Onları izleyeceğiz. İlerleyen günlerde dev köpekler yakalayacağız. Yarım tonluk, 250 kiloluk, yarım tonluk köpek projemiz var. 1000 metrede, işte 1 metreden 1000 metreye orada bitiyor. Böyle iri bir köpek çalışmamız olacak. Tabi zamanı geldi. Sinaritimizi, mercanımızı her daim tutuyoruz, tutacağız. Herkese her şey için teşekkür ederiz. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Her şey çok güzel gidiyor. Çok başarılı gidiyor. İnşallah başarılarımız daha güzel yerlere varır. Size de bu anlamda güzel seyirler sunarız. Herkese hayırlı akşamlar. Herkese rast gelsin.
İyi akşamlar, rast gelsin.
Saygılar.